Bir insan 28.800 yıl yaşayabilir mi? Oxford'daki bu belgeye göre evet. İnsan ömrü ne kadardır? 70 yıl, 80 yıl. Şanslıysanız ve genetiğiniz iyiyse belki 100 yıl. Bugün modern tıp insan ömrünü 120 yıla çıkarmak için trilyonlarca dolar harcıyor. Ama bundan binlerce yıl önce bugünkü Irak topraklarında yaşamış Sümerler için bu sayılar sadece bir saniye gibiydi. Elimde tuttuğum bu belgeyi Oxford Müzesi'nde görebilirsiniz. Bu Sümer Krallar Listesi ve üzerinde yazanlar tarihçilerin saçını başını yolduruyor. Çünkü bu listede 28.800 yıl tahtta kalan krallar var. Yanlış duymadınız. Bir kral tam 28.000 yıl hüküm sürüyor. Toplamda ilk 8 kral 241.200 yıl boyunca dünyayı yönetiyor. Bilim insanları buna mit diyor, abartı diyor. Peki ya size bu sayıların aslında kozmik bir matematik denklemi olduğunu söylesem? Ya bu krallar bizim zaman dilimimize ait değillerse? Bugün o tabletlerdeki matematiği çözüyoruz. Kemerlerinizi bağlayın. Zaman algınız birazdan kırılacak. Önce kanıta bakalım. Bu bir efsane değil, fiziksel bir nesne. 1922 yılında bulunan Weld-Blundell prizması M.Ö. 1800'lere tarihleniyor. Dört yüzü var ve üzerinde Sümer şehirlerini yöneten kralların isimleri alt alta sıralanmış. Listenin başında şöyle yazar: Krallık gökten indiğinde krallık Eridu şehrindeydi. Ve sonra o akıl almaz liste başlar. Kral Alulim 28.800 yıl hüküm sürdü. Kral Alangar 36.000 yıl hüküm sürdü. Kral Enmenluana 43.200 yıl hüküm sürdü. Bu liste böyle devam eder. Tufan öncesi ilk 8 kralın toplam hüküm süresi 241.200 yıldır. Şimdi durup düşünelim. Tarihçiler diyor ki Sümer rahipleri krallarını yüceltmek için sayıları abarttılar. Tamam, bir kral için 100 yıl yaşadı dersin, 200 yıl yaşadı dersin. Abartı budur. Ama kimse inandırıcılığını tamamen yitirecek şekilde 43 bin yıl yaşadı diye yalan söylemez. Burada başka bir şey var. Burada bir sistem var. İşte burada devreye Zecharia Sitchin ve Anunnaki teorisi giriyor. Sitchin, Sümerlerin sayı sistemini 60'lık taban incelediğinde şok edici bir bağlantı buldu. Anunnakilerin geldiği iddia edilen Nibiru gezegeni, Güneş etrafındaki bir tam turunu 3600 dünya yılında tamamlıyordu. Sümerler bu süreye bir sar diyordu. Şimdi ilkokul matematiği yapalım. Anunnakiler için bir sar, yani kendi gezegenlerinin bir yılı bizim için 3600 yıldı.
Einstein'ın izafiyet teorisine girmeden basit biyolojik bir mantık kuralım. Eğer siz Nibiru'da doğmuş bir Anunnakiyseniz, sizin için bir yıl geçtiğinde dünyada 3600 yıl geçmiş oluyor. Şimdi o imkansız dediğimiz Kral Alulim'in süresine bakalım. 28.800 yıl. Bunu bir sara yani 3600'e bölelim. Sonuç kaç biliyor musunuz? Tam 8. Evet, Kral Alulim aslında kendi gezegeninin zamanına göre sadece 8 yıl tahtta kalmıştı. Kral Alangar 36.000 yıl hüküm sürmüştü. Bölelim 3600'e. Sonuç tam 10. Gördünüz mü? Sayılar rastgele değil. Hepsi 3600'ün tam katları. Bu krallar binlerce yıl yaşayan büyücüler değildi. Onlar zaman algısı bize göre çok farklı olan uzaylı bir ırkın yöneticileriydi. Onlar için sadece bir görev süresi olan 8 ila 10 yıl, dünyadaki ilkel insanlar için sonsuzluk gibi görünüyordu. Belki de ölümsüzlük dediğimiz şey sihir değil, sadece biyolojik bir relativitedir. Bugün Mars'a gitmeye, uzaya koloniler kurmaya çalışıyoruz. Şunu düşünün, eğer bir gün teknolojimiz yeterince gelişir ve biz zaman akışı çok daha hızlı olan bir gezegene yerleşirsek, oranın yerlileri için o gökten inen binlerce yıl yaşayan tanrılar kim olacak biliyor musunuz? Biz olacağız. Peki sizce genlerimizdeki o kilit bir gün tekrar açılabilir mi? Yoksa sonsuz yaşam insanoğlunun kaldıramayacağı kadar ağır bir yük mü? Cevabı aşağıda yorumlarda tartışalım. Gerçeği aramaya devam etmek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere. Hoşça kalın.